Evet arkadaşlar, bugün Kuzey, ben Kuzey oynayacak. Ben Kuzey'e bir şeyler söyleyeceğim. Onları yapmak zorunda kalacak. Video başlasın.
Evet, şimdi video başladı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi Mirat ne yapalım?
İlk önce bir odun kır.
Tamam, dediğin gibi hemen gidiyorum. Şöyle. Em, <laughs> çıkıyoruz kanka, ne istiyor?
Düzgün çık.
Size bir odun mu vardı? Yok. Ee,
Ağaçım yok.
harbi ağaç yok. Şöyle dağlarda falan vardı diye düşünüyorum çünkü.
Dağ da ağaç. Kiraz ağacını kır.
Aa, varmış.
Öldürsene şunu. Öldür, yemek topla, yemek topla.
Bunu.
Evet.
Yani çok da ihtiyacımız yoktu da. Emin misin?
Belki olur. Belki seni öldürebilir.
Nasıl öldüreceğim? Mecburen yapacağım çünkü konsepti biliyorsunuz. Arkadaşlar bir de bu video e, bir like ve bir yorum üstüne bir de şeyde devam edecek yirmi görüntülenmede, onu söyleyeyim. Belki or onda Mirat, e, arkadaşım Mirat olmayabilir ama e,
Olurum olurum ben.
e, bilmiyorum yani.
Aferin.
Ama sadece bir deri ve bir et çıktı. Ben şimdi şu ağacı kırayım bence. He?
Kır kır.
Tamam. Bu ağaçlar da çok güzel. Değil mi?
Kiraz ağacı yani.
Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız lütfen? Yani
Bu ara pembe şey yapacaksın ha.
hem de arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bir yorum demek, yorum dediğimde şey anlamayın yani. Sadece bir yorum atmanıza gerek yok yani. İstediğiniz kadar yorum atın yani. Sadece devamı geleceğinin zamanını söylüyorum.
Yani yirmi görüntülenme alsın, devamı gelecek.
Evet yani kısacası öyle. Ya başka bir şey yok yani. Direkt bu kadar odun yeter mi yoksa ona ona tamamlayayım mı?
Tamam tamam. Şunu da al.
Tamam.
Bitir sekiz yap.
İstediğin gibi yapıyorum.
Şş, al şunu. Ve ben şu an e, sana şunu yaptıracağım. Şunu yapacaksın.
Tamam.
Bundan ev yapacaksın. Crafting table al, yapalım bir tane.
Kaç tane yaptık kanka bir dur.
Bas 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 bas. yirmi dört. Çubuk da yap, çubuk da yap.
Şimdi burada çubuk yapayım şimdi. Bence direkt bir taş taşları almaya gideyim.
Ee, şey de kılıç da yap.
Yok yok kanka, direkt taş eşyalar yapacağım.
Burayı ben kasabilir miyim?
Şimdi az kanka sen kır. on, on iki tane kır bence.
Kaç tane oldu abi?
üç daha.
Arkadaşlar e, hala abone olup like atmadıysanız hemen olun çünkü elli abonede belki yanımdaki Mirat isimli arkadaşla Minecraft canlı yayını gelecek, onu söyleyeyim.
on iki.
He?
on iki mi?
Evet. İki tane daha kır. Sonra zaten sıra bana geçecek.
on iki. Geldi on iki. Şimdi ben şuradan bir çıkayım.
Evet. Tamam çık.
Şunun yerine
Tamam. Çık bakalım. Arkadaşlar videoyu dışarıda çekiyoruz. O yüzden sesler gelebilir, onu söyleyeyim yani. Şöyle çık kankam sen. Tamam, geri kalanını bana bıraksan.
alabilirsin. Şimdi crafting table'dan bir tane kılıç yap. Bir de kazma. Bunlardan hepsi
Şöyle ben bu eşyaları dizeyim. Abi eğer böyle dizerseniz daha şey oluyor. O yüzden böyle dizmenizi, dizmeniz daha şey olabilir. Şimdi burada crafting table'ım vardı benim. Kese yapacağım.
biraz
Kese yapayım mı?
gerek yok. Şimdi
Çünkü böyle tüm eşyaları içine koyabiliyor.
ha, yap.
Yapayım mı? Tamam, nerede? İşte bu. İpe ihtiyacımız var. Onun içinde gece olması lazım.
Yani Spider-Man öldürecek.
Evet.
İki dakika bir ev yapar mısın benim için?
Bence şimdi mağara, mağaraya ev yapalım. Çünkü dışarıya ev yaptığımızda herhangi bir her şey canlı gelebilir çünkü.
Doğru. Yapamam, mağarada da olabilir. Tamam.
Tamam, mağarada yapalım evimizi direkt. Şurada bir mağara vardı ya. Orada yapalım hemen.
Hayır, şuraya, şura. Şuranın girişine.
Şura.
Kapısı da orası, şurada olsun.
Tamam. Sonuçta arkadaşıma göre yaptığım için.
Ben yapabilir miyim şeyi, evi?
Ev değil ki kanka, dur bak.
Ev yapacağız.
Direkt burası şey işte. Dur şimdi iki tane kapı yapmam lazım. Üç tane oldu, tamam. Böyle.
Kanka iki dakika bekler misin? Kanka iki dakika bekle ama kankam.
Bence direkt evi yapayım ben. He?
Kanka ben yapabilir miyim?
Tamam bak, kapıları şuraya koy.
Bekle, yapacağız.
Gel. Arkadaşlar çok ses geldiği için sizden acayip bir şekilde özür diliyorum.
Özür.
<laughs> Neden ben yapayım dedim söyleyeyim mi? Çünkü ben daha hızlı yapacaktım direkt. Direkt evi bitirip şey yapacaktım. Maden kazacaktık. Anladın? Yapayım mı hemen? Heh? Arkadaşlar sesi soluğu çıkmıyor, görüyor musunuz? Abone olun. Tamam. Dur dur kanka, yanlış yaptın.
Şuraya sar bir kapı.
Dur dur. Şimdi ver.
Tamam bekle. Okey. Oldu. Şöyle gireceğiz.
Tamam ver. Dur dur şunu.
Tam güvenlikli oldu.
Ha, şunu şuraya koyalım bence.
Okey, çok iyi.
Şunu da dur bak. Şunu da ne yapacağız söyleyeyim mi?
Ne yapacağız?
Bunu böyle koyalım. Onun da e, bu böyle ya. Onu da
Çift kapı diyorsun.
he, şöyle yapalım diyorum.
Tam bu burası güzel bir ev oldu.
Şuraya da basınç plakası koyalım.
Ama zombiler girebilir o zaman.
Girsinler, yok ederiz.
Düğme yapsaydın.
Yok ya, direkt şöyle bak. Böyle daha iyi olacak bak. İkisini de kapattım. Hop. Bunu da basınç plakası sandım. Tamam arkadaşlar, şimdi e, şuradan birazcık
Demir falan bulmaya çalış. Kömür bul. Kömürden şey yap.
ney?
Kömür bul bayağı bir.
Bulduk.
Biraz daha kır.
Ben ocak yapmamız lazım ki e,
Ocak yapacağız, ondan sonra e, demirleri falan pişireceğiz. Bir de yemekleri.
tamam. sekiz tane yapmamız, işte sekiz tane taş kırmamız lazım bunun için. Şimdi biraz e, arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi taşları kırıyoruz. Bence bu kadar yeterli olur.
Bekle be. Kaç tane olmuş? on sekiz.
Tamam yeterli.
Tamam.
Ver kanka.
İki dakika crafting table'a gidiyoruz değil mi?
Aa dur. Dur dur dur. Buldum arkadaşlar. E, direkt zırh olabiliriz. Ver kanka sen bana.
Yap kardeşim. Kardeşim.
Kardeşim.
Tamam, iki tane yaptın. Biri şey olsun. Biri e, demirler için olsun, biri yemekler için.
Dur şimdi. Bak. Biliyorsunuz ki e, bakırdan eşyalar geldi bildiğiniz gibi. Şimdi bakırdan set olabiliriz.
Sağlam değil ki.
Ama set olması daha önemli değil mi?
İyi. Aa, altın alsana. Al o kili.
Aa, aa vuramıyorum, patlayacak.
Kanka o yeniden. Ya nerede de o? Envanteri koru açıktı değil mi?
Koyun ol, koyunları öldürelim, koyunları öldürelim, yatak yaparız.
Envanteri koru açıktı değil mi? Açıkmış. Ya kanka o, o kadar uğraşmıştık ev için. Bekle, evi bul geri.
Dur kanka, evin yerini biliyoruz.
Bilmiyorum ben.
Bak.
Okey, çık oraya iki dakika. Kömürüm vardı mı yanında?
Var var. Ee, şöyle.
Bakkal amca, bakkal amca.
Galamca.
Turş, turşu, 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 turşu. Hadi gel gidelim. <laughs>
Arkadaşımın bildiği şarkılara bak. Tamam kanka, al şimdi sen, ben seni eve doğru bırakayım. Sen sen al sen oyna.
Okey. Şu an ben ne yapacağım?
Bak. Aa dur, gece görüşü gitmiş.
Aa ya. Biz de bu sırada size öğretelim.
Ha bakın şöyle yapıyor. Neredesin, ne vuruyor ne vuruyor? Aa iskelet iskelet iskelet.
Işık alat.
Kapatalım şurayı. Tamamdır şimdi. O küçük iskelet orayı açamaz da. Böyle yapıyorsunuz. Sonra boşluk koyuyorsunuz.
Şöyle böyle huyla kayle.
K ile. <laughs>
Kaiser. Misyon.
İşte böyle yapıyorsunuz. İşte al gece görüşü. Arkadaşıma bıraktım.
Oo, geceyi görebiliyorum. Şu an iki dakika şurayı açalım bir. Kömürü.
Kanka bak şimdi buradan çık bir, buradan çık bir.
Da. Heh.
Buradan çık. Arkanı dön. İskeleti öldür yanındaki onu.
Gel gel.
Bu arada tarayamıyorsun çünkü Java tek tek vurman lazım.
Kalk öleceğim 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 öleceğim.
Öl bence. Git öl.
Hayır hayır hayır.
Sana emrediyorum. <laughs> Benim dediklerimi yapmayacak, yapmayacaksın. Yapmayacaksın ne anlam al. Sıra bende. Öldüğümüzde sıra bizde oluyor da böyle her zaman.
Ya ölünce gece görüşü gidiyor ama ya. Doğru değil mi? Boş ver boş ver.
Doğru. Arkadaşlar şimdi şimdi ben bir sabah yapıyorum. Şimdi izleyin. bir, iki, üç ve puf.
Sabah.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ben gündüz yaptım. Baba pro olduğum için. Ee, şöyle girelim.
Oo bayağı karanlık.
Kafana çakarım seni. Kafana çak. Oo iki vuruş.
Zırh yapsana, zırh yap.
İki vuruştu.
Zırh yap.
Demir. Yok demir değilmiş pardon.
Zırh yap. Bakır zırh yap.
Dur kanka.
Emrediyor.
Hayır. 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 Creeper var. Creeper var.
Bekle. Vur.
Öl.
Vur vur.
Vuruluyor. Aa, kapıyı kapat. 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 Uh, uh.
Bekle, ver şunu sen bana.
Ama ölmedim ki. Ölünce sıralar geçiyor.
Ya bekle, bir şey yapacağım.
Ölünce sıralar geçiyor.
Oğlum bak.
Ölünce sıralar geçiyor.
Ya sen ne yaptın?
Al ölüyoruz ölüyoruz.
Kim vuruyor?
İskelet.
<laughs> Ben de.
Arkadaşlar arkadaşım salmıyor ki öyle.
<laughs>
Ama sen gece görüşünü bilmiyor ki.
Ev nerede?
Solda.
Turşu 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 turşu. Hayır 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 hayır.
<laughs>
Öleceğim öleceğim öleceğim.
Öleceğim öleceğim. Sadece bir küçücük yerden düştü.
Yağmur yağıyor. Ay ya.
Yağmur yağmur yağıyor. Seller akıyor.
Turşu geliyor beni yiyor.
Şimdi aa dur, kömür kömürlerden meşale yap.
Nerede kömür?
Kömürüm var. Creeper geldi. Ne yapıyorsun oğlum?
Creeper mı? Oğlum deme lütfen.
Tamam kardeşim.
Git lan.
Baltayla vur. Balta en güçlü.
Git. Ya git git git, anlamıyor musun?
<laughs>
Git git.
Arkadaşım çıldırdı.
Ha, deliler hastanesine kaldırın beni. Turşu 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 turşu.
Adam cidden delirdi kardeş. Turşu turşu diyor.
Turşu.
Kardeşim turşu deme lütfen.
Tamam turşu.
Korkmuyorum kesinlikle. Ben turşudan korkmuyorum.
Bir sürü yap. Şimdi yemek kızart.
Şimdi artık elimizde bir meşale var. Korkun benden kardeş.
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 Bakır kıl ve bakırdan zırh yap.
Vıvış vıvış.
Ya bakır zırh yap çabuk.
Dur ama bir tane yer var, o tarafı kapatmam lazım bak. Tam şurada bak. Göstereceğim şimdi giderken. Buraya. O yeri kapatmam lazım.
Niye? Olmaz.
Oha.
Al bakalım. Al. Oha tekledi.
Tabii. Ne sandın?
Ses gitmedi değil mi?
Gitti.
Ne diyor oğlum?
Şaka şaka. <laughs> Ağlama, ben Neymar'ım. Tamam, burada başlıyor. Hop. Geri geldik arkadaşlar şimdi. Ee, en diplere giriyoruz gördüğünüz gibi. Çünkü biz e, ölmek için evet.
Ölmek için. Lava atmasına. Hayır şaka yaptım şaka.
Su var şurada, şu var. Az da pismiş.
Hala biz sandı.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadarsın. Ee, daha çok böyle videonun gelmesi istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Biraz daha yapalım.
Bay bay.
Biraz daha, biraz daha.